Arkadaşlar yepyeni bir soru cevap videosuna hepiniz hoş geldiniz. Geçen seferki videoda çok fazla soru geldi. Yani tahminimden biraz daha fazla soru vardı. O yüzden elimden geldiğince hepsini cevaplamaya çalışacağım. Lafı çok uzatmadan direkt videoya geçelim. Menes. Abi brook meyvesinden dolayı ruhunu çıkarabiliyor. Eğer meyvesi uyanırsa daha önce ölen birinin cesedine girebilir mi? Brook'un meyvesiyle muhtemelen başkalarının cesetlerine ruhuyla giremiyorsun uyanınca. Yani bence öyle kullanılmıyor. Başkasının içine girmesi için yani bence uyandırmasına gerek yok. Ha, uyandırırsa ne olur? Muhtemelen belki de ölmüş insanları tekrardan canlandırabilir. Belki böyle bir özelliği olabilir. Ki bu gerçekten çok O P bir güç olurdu. Ama Brook'un meyvesini uyandırabileceğini pek sanmıyorum. O yüzden öyle bir hayaliniz varsa böyle beyaz sakalı tekrardan canlandıralım. Hop Roger sen de gel bakalım falan. Böyle Ace falan da geri gelsin diye bir muhabbete evrilir zaten bir noktadan sonra. O yüzden <laughs> saçma olur. Ama herhalde Brook'un meyvesi uyanırsa o tarz bir şey olur diye düşünüyorum ben. Faruk Kılınç. Kılınç galiba. Sence serinin sonunda tayfa arasındaki güç farkı nasıl olur? bir ile on arasında puanlama yapabilir misin? Şimdi onu en yüksek alıyorsak biri en düşük alıyoruz doğal olarak. En düşükten en yükseğe sıralamam gerekirse Usopp bir puan <laughs> da kalır. Tayfa arasındaki güç seviyesine göre Usopp bir puanda kalır. Sonrasında Nami'ye iki veririm. Chopper biraz daha güçlü ama tayfaya göre biraz daha güçsüz olduğu için Chopper'a üç. Nami'den de biraz güçlü. Franky'ye dört. Brook'a beş. Böyle bir iki üç dört beş diye gidiyor değil mi? Herhalde Robin altı olur, Jinbe yedi olur. Belki Jinbe sekiz, Robin yedi de olabilir. O tarz da olabilir aynen. Robin'e yedi, Jinbe'ye sekiz veririm. Zoro ile Sanji'ye dokuz veririm. İkisi de dokuz oldu muhtemelen. Ama ikisinin de Luffy'nin seviyesine çıkacağını düşünmüyorum ben seri sonunda. Bence hiçbir zaman o ikisi Luffy kadar güçlü olamayacak ne yazık ki. O yüzden Luffy'ye direkt on veririm. Muhtemelen öyle olur sıralama. Yani şu anki sıralamadan da çok değişmez bence seri sonunda. Filistinli insana zor. İlginç minik. Abi sence su meyvesi ne kadar güçlüdür? Bana sorarsan fazla güçlü olur. Meyveden dolayı denizden etkilenmemek ve insanın içindeki bütün suyu bir anda çekip onu etkisiz hale getirmek için kullanılabilir. Senin fikrin nedir? Seviliyorsun. Teşekkür ederim. Ya şöyle, su meyvesinin olması One Piece yasalarına aykırı bir şey. Bir şeytan meyvesinin kullanıcısının su demeyelim de deniz suyu kullanması yani yasalara aykırı, maymunların uçabilmesi gibi, iki artı ikinin beş yapması gibi bir şey bu olay. Çünkü bir kere kullanıcı zaten o gücü kullanamaması gerekiyor mantıken. Bu adam gibi bir şey olamaz yani, deniz suyu adam gibi, ama tatlı su olabilir. Tatlı sudan bir zarar gelmez. Tatlı su sıkıntı olmaz. Ha, tatlı su kullanıcısı olsa bile ne kadar güçlü olur? Bir şey diyeyim mi? En güçlü kullanıcılardan biri kesinlikle varsa en azından su meyvesi kullanıcısı olabilir. Artık su meyvesi kullanıcısı kim olabilir emin değilim. Belki yanık yara izli adam olabilir. Denizleri falan girdapla batırdığını falan düşünürsek belki o olabilir. Eskiden Imu diye düşünülüyordu ama Imu'nun artık meyvesinin öyle bir şey olmadığı en azından kanaatine vardık, bilgisine vardık. Ama deniz suyu kullanıcısının olması biraz mümkünatı yok gibi duruyor. Anladın mı? Anlamışsındır muhtemelen ne demek istediğimi. İmkansız gibi bir şey.
Shanks. Abi Enel animede bir daha gözükecek mi yoksa bir yan karakter miydi? Eğer gözükürse ne zaman gözükeceğini tahmin ediyorsun? Bu arada Enel gibi bir karakterin yana atılmasının imkanı yok. Belki birkaçınız biliyordur, Eiichiro Oda zamanında Law'u bu kadar hikayenin içine katmayı planlamıyordu. Öyle bir planı yoktu. Law'un hikayesi bir noktadan sonra ayrılacaktı. Fakat baktı ki Law çok popüler oldu. İnsanlar çok sevmeye başladı Law'u. Bir anda Law'u daha çok hikayenin merkezine almaya başladı. Sonuçta bu şekilde okuyucular daha fazla hikayenin içine çekilebileceklerdi mantıken. Aynı şeyi bana sorarsan Enel için de geçerli. Enel belki de en çok beklenen villain olabilir. Dönüşü en çok beklenen villain. Yüksek ihtimalle Enel, çünkü başka bir villain hatırlamıyorum bu kadar. Yenilmesinin üzerinden neredeyse yirmi yıl geçmesine rağmen abi hadi Enel, abi Enel nerede, Enel ne yapıyor? Lan yirmi yıl geçmiş hala biz Enel ne zaman dünyaya dönecek diye konuşuyoruz. O yüzden sadece bir yan karakter olup böyle çöpe atılacağını düşünmüyorum. Kesinlikle Enel geri dönecektir. Ve belki de şu anda bildiğiniz gibi biz One Piece'te biraz böyle uzayla, biraz böyle ayla metafor olarak biraz böyle bir iç içe olduk. Onu fark etmişsinizdir. Belki de ayın gizemini ortaya çıkaracak kişi Enel olabilir şu anda, çünkü biliyorsunuz Enel iki senedir falan ayda takılıyor ve ayda bir koloni kurmuş durumda. Ayın tüm sırlarını öğrenip dünyaya inip bize onları deşifre edecek kişi Enel olabilir. Öyle olsun bu arada, çok epik olurdu. Muhammed Eren. Selam, bir sorum var. Sence amiralleri kimler yenecek? Seviliyorsun. Teşekkür ederim. Şimdi amiraller deyince işin şeyi biraz karışıyor. Bana sorarsanız bu sorun için Akainu'yu da dahil etmeliyiz. Filo amirali de olsa sonuçta bir amiral. Aokiji'yi dahil etmeye gerek yok. O artık amirallikten çıktı ama belki Aokiji'yi de düşünen olabilir ama. Yani Aokiji bu noktadan sonra denizcilere döneceğini pek sanmıyorum ya. Kizaru, Fujitora ve Ryogoku'yu kim yenebilir? Ya ben öyle son savaşın bir ve birlerle yapılacağını düşünmüyorum. Muhtemelen amiraller son savaşta yenilecektir. Manga okuyanlar zaten şu an hakimdir konuya. Luffy ile Kizaru birebir kapışıyorlar ama burada bence tüm potansiyelini görecek olsak bile yenileceğini görmeyeceğiz muhtemelen. Yani Kizaru buradan sonra hikayeden çıkıp gitmeyecektir diye düşünüyorum. O yüzden en son savaşta tüm amiralleri göreceğiz. Ve en son savaşta da böyle dediğim gibi bir ve birlerle abi sen şununla V S attın, ben bununla V S attım olursa çok toy olur. Ki zaten Eiichiro Oda'nın böyle yapmalarını biliyoruz savaş sahnelerini. Marineford'da gerçek anlamda bir savaş ortamı hazırlamıştı. Artık önüne gelen önüne gelenle falan savaşıyordu. Muhtemelen son savaş da öyle olacaktır. O yüzden amiralleri tek bir kişi yener diye bir şey diyemiyorum. Tek bir kişi hariç. O kişi de Akainu. Bence Akainu'yu devirecek kişi Sabo olur ya. Yani Sabo olmalı. Zaten Sabo'nun kendine gelmesinin sebebi bir noktada Akainu, Ace'in ölümünden dolayı. E, Ace'in zaten kardeşi. Ace'in intikamını almak istemesi çok normal. Ace'in şeytan meyvesini taşıyor. Hatta Ace'in iradesini taşıyor diyebiliriz bir noktada. O yüzden Akainu'yu öldürecek kişi ya da Akainu'yu devirecek kişinin Sabo olması bence çok mantıklı.
Sosyalist Kiribati. Herhalde doğru okumuşumdur. Gorosei'ler nereden veya kimden seçiliyor? Gorosei'lerin artık yani seçimle geldiği biraz belli oldu. Biraz demokrasiyle, demokrasi demeyelim de seçilerek geldikleri belli oldu zaten. Ölümsüz olmadıklarının dolaylı yoldan öğrendik. Ama çok güzel bir soru bu arada. Gorosei'leri gerçekten kim seçiyor? Imu mu seçiyor veya başkası mı seçiyor bu işle ilgilenen? Garling mi? Ya da bu Gorosei'ler nereden geliyor? Emekli olan Gorosei'lere ne oluyor? Yani muhtemelen Gorosei'likte emekli olmak demek ölüm demek falandır diye düşünüyorum. O yüzden nereye gittikleri çok önemli değil de nereden geldikleri gerçekten önemli. Belki de Gorosei'leri kutsal ejderlerin arasından seçiyorlardır veya bu Gorosei'lere beş kadim gezegen, beş yaşlı gezegen deniyor ya. Gorosei'ler o diğer gezegenlerden inen insanların soylarından gelen insanlar olabilir. Demek istediğimi <laughs> inşallah anlamışsınızdır. Biraz karışık bir cümle kurdum. O yüzden soy faktörüyle de Gorosei'lik geçiyor olabilir. O da bir olasılık. Hatta muhtemelen öyledir ya. Ben kutsal ejderlerin arasından böyle Gorosei'lik yapacak insanların olduğunu çıktığını pek sanmıyorum. Gorosei gibi herkesten saklanan özel bir aile soyu olabilir belki. Belki ileride görürüz. Deniz Küçük. Sence Luffy'nin final düşmanı Koby olsa nasıl olurdu? Bu arada Luffy'nin final düşmanı gerçekten Koby olursa çok büyük ters köşe olurum. Ama aynı zamanda o kadar hayal kırıklığına uğrarım. Tamam gördük Koby gerçekten güçlü bir insan olmuş. Hani zaten Garp'ın öğrencisi, ne olmasını bekliyorduk bilmiyorum. Koby'yi çok güçsüz gösteriyorlardı. Gayet güçlü. Ama serinin sonunda villain olmayı o kadar bekleyen karakter varken, Shanks varken, Karasakal varken, Imu varken, belki Akainu varken Koby'nin olması çok düşük olasılık ya. Villain'dan kastım bu arada dediğin gibi Luffy'nin yeneceği son düşmanın Koby olması. Ya <laughs> komik olur ve saçma olur bence. Öyle bir şey olacağını sanmıyorum. Muhtemelen Koby böyle olaylar bittikten sonra ne bileyim bir on yıl sonra falan belki Filo Amiral olur. Belki de gerçekten kendini inanılmaz geliştirecek hikayenin sonuna doğru ve Akainu'dan sonra Filo Amir'e direkt hoppala Koby olacak. Ya da Fujitora da olabilir, emin değilim. Arif Can. Abi neden amirallerin serafimi yok? Bu hükümeti güçlendirmez miydi? Bence serafimlerin sadece Shichibukai'lerle sınırlı olmasının bir sebebi var. Hem serafimi oluşturmak çok kolay olmayabilir. Vegapunk bu serafimleri oluşturmak için yıllar boyunca çalışmış dediğine göre. Bir anda hoppala vermemiş serafimler. Hem de bu serafimleştirmek için yapılan deneyler, alınan kanlar falan çok etik bir şekilde yapılıyor olmayabilir. O yüzden bunun için korsanları uygun görmüş olabilirler. Kendilerine bağlı korsanları uygun görmüş olabilirler diye düşünüyorum. Aksi takdirde gerçekten amiralleri de yapmak varken niye Kuma'yı yaparsın, anladın mı? Orada Kizaru duruyor, sen Kuma'yı falan seraphim yapıyorsun. Bu biraz <laughs> evet mantıksız geliyor. Muhtemelen böyle bir sebepten ötürü yapmıyorlar diye düşünüyorum ben. Arda Özdemir. Abi biliyorsun ki bir görselde Oğur Jackson'da büyük bir yumurta vardı.
Buna insanlar şüpheli yaklaşıp teoriler üretti. Acaba Roger erken geldik derken yumurtanın kırılmasına daha zaman olduğu için demiş olabilir mi? Belki bir deniz hayvanının yumurtasıydı, kaplumbağa gibi. Roger denizin krallarıyla konuşabiliyordu. Belki gelişmekte olan yumurtadaki canlı ile konuştu. Aslına bakarsan çok mantıklı bir çıkarım. Hani Roger'ın çok erken geldik demesiyle One Piece'i alamamaları ve gemilerinde zaten devasa bir yumurtanın bulunması başlı başına bir takım gizem. Gerçekten böyle harbiden bir şeyin bir şeyin var olmasını beklediği çok belli Roger'ın. Evet, yumurta olabilir. Ama teorinin şöyle bir çatlak noktası var. O da deniz krallarının zamanında iki tane kralın bir araya geleceğini söylüyordu. Söylediklerinden yola çıkarsak da bunu bayağı uzun zamandır bekliyorlar. Çünkü habire bu sefer olacak, haydi olacak, abi balinalar bile çok mutlu falan filan diye deniz kralları aşırı mutlu bir şekilde denizde geziniyorlardı. Deniz canavarları bunları konuşurken de Roger onlara kulak misafiri olmuştu. Muhtemelen Roger böyle kafasında bunları yapboz gibi birleştirdi ve daha One Piece'i bulmak için en az yirmi beş yılın olduğunu anlamış oldu. Ki Roger zaten Luffy gibi aptal bir adam değil. Son derece bilge ve zeki bir adam. Korsan olmasına rağmen inanılmaz zeki bir adam. O yüzden Roger'ın deniz krallarının söylediklerinden yola çıkarak erken geldiklerini düşündüklerine inanıyorum diyeyim. Ama o deniz kralları konuşması olmasaydı gerçekten yumurta olayı da çok mantıklı bence. Arkadaşlar yine alabildiğim tüm soruları almaya çalıştım. Yine kaçırdığım bir sürü soru vardı tabii ki, o yüzden kusura bakmayın. Artık bir dahaki videoda inşallah sorunuzu alabilirim. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın ve hala abone değilseniz abone olmak da biliyorsunuz ki bedava. Hatta çana tıklarsanız daha fazla desteklemiş oluyorsunuz. Çana da tıklamayı ihmal etmeyin. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.